Aferin lan. Aferin size. Bir gittim geldim. Elimizde bir robot resim. Patlak bir burun. Her an peşimize düşecek bir Malatyalı herif. Ve yarın soymamız gereken bir kumarhane var.
Onu ben soyabilirim Kandemir abi.
Bir de bu tipsizi sarhoş etmişsiniz.
Şşş, Kandemir.
Ben.
Oğlum bak düzgün konuş.
Abi sen ona bakma, o kayış koptu onun. Da sen niye endişeleniyorsun be abi? Malatyalı bize ne yapacak ya? 3 kişi geldiler, ben tek başıma nasıl indirdim onları görecektin. Şş, anlatsana Bahadır. Oho. Abi bunlar geldiler, dediler ki hala çekelim mi dediler. Başı ben olurum gel tut dedim.
Tuttuk biz zaten. Tuttuk abicim. Ceyhun da kim bilir hangimizin robot resmini tutuyor elinde böyle bakıyor acaba ben bunu nereden tanıyorum diye.
Yok be abi, o bizden biri olsa tanırdık.
Tanırdı ha. Ulan adamı sabaha kadar konuşturamamış. Ha bu çocuğun rahatlığı bir gün bizi bitirecek ya.
Abi ben bu noktada bir şey soracağım. Acaba bizim emniyette kaydımız var mıdır ya?
Benim yok.
Bizim de yok. Çünkü bizim kimliklerimizi değiştirdi Bahadır. Yeni kimlikler var, bizim yok.
Bana bakın. Sabaha kadar Ceyhun'u konuşturmanın bir yolunu buldunuz buldunuz. Yoksa bu evden gidiyoruz. Bu oyun bitti.
Abi.
Olmaz lan size. Olmaz.
Yalnız Kandemir abi ben size söyleyeyim, gözünü fena karartmış halde.
Abi bence Kando abi çok haklı. Bizden cacık olmaz yani.
Dur be tatlım, dur bakalım bir. Yaparız bir plan, alırız gönlünü.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz bu Ceyhun'u nasıl konuşturacağız? Böyle eve çağırmak olmaz ki üst üste üst üste.
Lan şeytan görsün yüzünü.
Biz göreceğiz şeytanı biz. Ben sana söyleyeyim açık ve net.
Arkadaşlar, normalde polis hırsızı konuşturur. Hırsız polisi nasıl konuştursun? Bizi nasıl konuşturuyorlardı ya?
Şimdi o değil de ben size bir şey anlatacağım. Daha önce kimseye anlatmadım. Ben bir tane kıza aşıktım. Mavi saçlı, kıvırcık gözlü Özge. Çok güzel lisede.
Bu kızı öpeceğime doğru gidiyor, az kaldı.
<gasps> Oğlum kayışı kopma mı? Bunu götürün yatırın ya.
Ya oğlum, millet içince aleme yürür. Sen çocukluğuna yürüyorsun, manyak mısın sen?
İşte ondan sonra da bir daha hiç aşık olmadım. Aşk poşet çay gibi. Hani böyle poşet çayı böyle bardağa koyarsın. Yani bir dem verir o bardağa, bir daha da onu vermez. Aşk onun gibi, onun aynısı.
Ya sen cikletten mi çıktın ya? Ya sen ne biçim bir çocuksun ya? Sen ne biçim bir çocuksun ya? Yürü. Kalk gidiyoruz. Tefinle uyursun gel.
Karlos, yalnız bu aşk poşet çaydırdan süper şarkı olmaz mı? Bak, bak aşk poşet çay.
Salla salla.
Aşk poşet çay.
İçerim valla.
Yürü be.
Tabii ya. Ceyhun'u nasıl konuşturacağımızı buldum.
Dur abi dur. Allah aşkına sen söylemeden ben onun gibi gözlerimi kocaman açıp sorabilir miyim?
Hayır Yaren, ben soracağım. Nasıl?
Hemen anlatayım. Yarın kendisini alıyoruz. Güzelce meyhaneye götürüyoruz. Bunu tıkır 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 içiriyoruz.
Evet abi.
Bu da her şey dökülüyor. Zaten kendisi istedi. Olur bu iş kızlar, olur.
Bence de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?